Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bezelye yemeği tarifini paylaşmak istiyorum. bir kilo taze bezelye. Bezelyeleri ayıklayıp yıkayıp süzelim. Tencereye ince ince doğranmış bir tane kuru soğan, çeyrek çay bardağı sıvı yağ alalım. Soğanları biraz kavuralım. Küp küp doğranmış üç tane küçük boy havuç. Havuçlar rengini bırakana kadar kavuralım. Havuçlar sarı rengini bıraktı. Bu aşamada küp küp doğranmış iki tane orta boy patates. Ara ara karıştırıp patatesleri üç dakika kavuralım. bir yemek kaşığı domates salçası. Salçayı da bir dakika kavuralım. Salçanın o ekşi tadı gitsin. Bezelyeleri ilave edelim. bir dakika kadar da bezelyeleri kavuralım. Suyunu ilave edelim. Ilık su kullandım. Tuzunu ilave edelim. Suyun miktarı üzerine gelecek şekilde olması yeterli. Çok fazla sulu da yapmayın. Karıştıralım, kapağını kapatalım.
Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte pişmeye bırakalım. Ara ara karıştıralım. yirmi dakikada benim yemeğim pişti. yirmi dakika sonra sebzeleri kontrol ediyorum. Hepsi çok güzel pişmiş. Kapağını kapatalım. Ocağı kapatalım. on dakika dinlendirelim. on dakika dinlendirdikten sonra sıcak sıcak servis edelim. Bezelye yemeği tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.